Öz şefkat nedir? Önce ondan başlayacağız. Aslında kişinin kendisini eleştiren ve yargılayıcı davranmasından ziyade birazcık daha kendimize karşı anlayışlı ve kibar davranarak aslında olumsuz durumlarda gerekli desteği ve şefkati göstermek demek. Nasıl ki hayatınızda, dostunuzda veya aile bireylerinin arasında kötü bir şey yaşayan veya hisseden olduğunda yanına gidip nasılsın, iyi misin, senin yanındayım, neye ihtiyacın varsa gibi konuşmalar yapıyorsak aslında bu gibi olumsuz durumlar başımıza geldiğinde kendimize de bu şekilde yaklaşabilmeliyiz. Kalbinin atışını iyice hisset. Sana yaşadığını hatırlatan kalp atışlarını fark et ve dilersen içinden benimle birlikte tekrar edebilirsin. Bir nefes alacağım. Bir çözüm bulacağım. Kaygılarım beni ele geçiremeyecek. Stresim beni alt edemeyecek. Sadece nefes alacağım. Her şey yoluna girecek. Çünkü ben vazgeçmeyeceğim.